Altın fiyatları düşüyor. Gram altın dokuz yüz dokuz lira, çeyrek altın ise bin dört yüz seksen altı liradan satılıyor. İslam Memiş, ben olsam bu fiyatlardan altın almazdım, deyip alım yapılacak fiyatı verdi ve hazır olun dedi. Mart ayı içerisinde Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle artan jeopolitik risklerle gram altın fiyatı dokuz yüz altmış sekiz T L'ye çıkarak iki bin yirmi ikinin en yüksek seviyesini gördü. İstanbul Dolmabahçe'deki Rusya-Ukrayna müzakerelerinden çıkan barış umudu altını başa etti. Gram altın otuz bir Mart gününe dokuz yüz beş liradan başladı ve on bir otuz itibariyle dokuz yüz dokuz liradan satılıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın almaya hazırlananlara bekleyin, bu fiyattan altın almayın uyarısı yapıp rakam verdi. Kısa vadeli rahatlama geçici, bunu sakın unutmayın. Rusya-Ukrayna savaşında bir ateşkes kararı verileceğini sanmadığını belirten İslam Memiş, şunu unutmamak lazım, ciddi bir resesyon linki var. Borcu olan vatandaşların bu kısa vadeli geri çekilmeleri bir fırsat olarak görmeli ve neye ihtiyacı varsa almalı. Jeopolitik riskleri geride bıraksa bile enflasyon var. Enflasyon riski devam edecek. Kısa vadeli bir rahatlamanın geçici olduğunu unutmamak gerekiyor dedi. yüzde yirmi beşlik alım yapmaya hazır olun. Gram altında dokuz yüz lira, gümüşün gramında on iki liranın üzerinde almam. Aşağı sarktığında yüzde yirmi beş şeklinde kademeli alırım sözünü hatırlatan İslam Memiş, altındaki düşüşün süreceğini belirterek, ikinci yüzde yirmi beşlik alım için hazır mısınız, diye sordu. Altın, Bitcoin, dolar hakkında konuşan İslam Memiş çok önemli açıklamalarında bulundu. Tüm hepsi için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Ayrıca kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ons altında bin dokuz yüz dolar, ons gümüşte yirmi beş dolar üzerinde almam. bin dokuz yüz dolar ve yirmi beş dolar altına sarktığında yüzde yirmi beş şeklinde kademeli alırım sözünü de hatırlatan İslam Memiş, yüzde yirmi beş kademeli alım için hazır olun dedi. Bitcoin'in kırk üç bin dolara kadar düşmesini bekliyorum. Bitcoin kırk yedi bin doları gördü, kar satışı bekliyorum. kırk üç bin dolara kadar düşmesini bekliyorum. Kripto para piyasasına yatırım yapanlar dikkat etmeli. kırk üç bin dolar seviyesine indikten sonra elli bin elli iki bin dolar seviyesine kadar hızlı bir atak göreceğiz. Sterlini on dokuz liranın üzerinde almıyorum. Sterlin dolar paritesi bir nokta otuz iki seviyesinin üzerini kırabilir. Sterlini on dokuz liranın üzerinden almıyorum.
Dolar endeksi doksan yedi virgül seksen iki seviyesinde doksan sekiz in altına sarktı. O yüzden de ons altında yükselişler gördük. Sert bir şekilde düşürecek ya da çıkaracaklar. Altın alım için fırsat olabilecek seviyeleri de belirten İslam Memiş, bir aylık süreçte dokuz yüz lira seviyesinin üzerinde gram altın alımı yapmayın dedim. Korku ve panik yok, daha alt seviyelerde alma imkanınız olabilir demiştik. Bu fiyatlamalar normal. Manipülasyon piyasası var. Sert bir şekilde düşürecekler ya da çıkaracaklar. dokuz yüz lira altını alım fırsatı olarak görüyorum. sekiz yüz elli ile dokuz yüz arası gram altın için şeklinde değerlendirmede bulundu. Yaz ayları daha fazla moral bozacak. Dolar kurundaki geri çekilmelerde on dört nokta seksen altı kademeli alım için fırsat diyen İslam Memiş, bunlar değerlendirilmeli. Yaz aylarında dolar, altın, gümüşte yeni zirveler görmemiz mümkün. Enflasyon var, dünya ekonomileri daralıyor. Yaz ayları daha fazla moralleri bozacak dönemler olabilir ifadelerini kullandı. Sosyal medya algısıyla yatırımlarına yön verenler, uçacak kaçacak söylemleriyle birikimlerine yazık edenler olmasaydı onlar para kazanamayacaktı. Kısa vadeli alsat yapanlar olmasaydı Londra'daki baronlar para kazanamayacaktı. Oturdukları yerden çok güzel bir şekilde para kazanıyorlar. Siz yüksekten maliyet yapanlar ekmeklerine yağ sürdünüz. Sadece bir ay sabredemediniz. Önümüzde bir sürü zaman var. dokuz ay gibi bir süreç var. Daha neler göreceğiz neler. Bu dokuz ayda of yükselmiyor diyenler göreceğiz. Biz saçımızı sakalımızı boşuna artmadık. Biz ne senaryolar ne operasyonlar gördük. Dedik ki aklı selim olan söze gider. Birine inanacaksın. Biri sana doğruyu anlatmak için gayret gösterecek. Biri senin yatırımların heba olmasın diye mücadele edecek. Bu süreç bitmez. Bu süreç iki üç yıl boyunca devam eder. Bu düşüncemde ve tezimde bir değişiklik yok. Düne kadar şöyle böyle olur deyip fiyatları yükselttiler. Bugün görüşme oldu, fiyatları çaktılar. Arkadaşlar, manipülasyon piyasasındayız. İnsanlara alsat yaptırarak ellerindeki varlıkları alacaklar. iki bin yirmi birden beri enflasyondan bahsediyoruz. iki bin yirmi üç hiper enflasyon.
Bir taraftan toplum fakirleştiriliyor. Bir yandan da insanları kumar bağımlısı yaparak günlük al-satla ellerindekini alıyorlar. Siz kazandığınızı düşünürken onlar büyük kazanıyorlar. Fiyatlar çöktü, kademeli altın alın, size gıcık olacağınız bir şey söyleyeyim. Kısa vadeli al-sattan uzak durun. Her düşüş bir fırsat olarak değerlendirin. Bir ay sonraki senaryoları görünce ne demek istediğimi anlarsınız. Fiyatlar çöktü, sert bir şekilde geriledi, bir miktar daha gerileyecek. Kademeli alım yapın. dokuz yüz lira seviyesi üzerinde gram altın almayın dedim. İlk alım yapacağınız seviye sekiz yüz seksen seviyesiydi. Yani bugünden bahsettim. Bu rakamdan alın, oturup kahvenizi için, kademeli olarak dört parça halinde de alım yapabilirsiniz. Bu bant aralığında alırım, oturur kahvemi yudumlarım. Altında sekiz yüz elli dokuz yüz bandında kademeli alın. Bugün sekiz yüz doksan lira kademeli alabilirsiniz. Ne yaparım bugün yüzde yirmi beş imi alırım, yarın yüzde yirmi beş imi alırım. Alır bin dört yüz elli lira olmasını beklerim. bin dört yüz elli lira seviyesini beklerken, hani yükselecekti diye dokuz doğuranları göreceğiz. Biz iradeli insanlarız. Biz malı alırken kazanırız. Bu düşüş geçici, bugün kademeli alım yapan arkadaşlar, bu düşüşlerin kısa vadeli olmayacağını göz önünde bulundurmalı. Bu olumlu rüzgarın geçici olacağını düşünmeli. Bu fiyatlar düşüş anlamında kalıcı olmayacak. İster alın ister almayın. Şunu net bir şekilde söylüyorum, bugünlerde alımlarımı yaparım, yoluma bakarım. Neyi bekleyeceğim? Altının gram fiyatının bin dört yüz elli lira olmasını. Keşke gümüşüm olsaydı diyeceksiniz, bugünlerde kademeli alımlarımı yapıp gümüşün gram fiyatında yirmi lirayı bekleyeceğim. iki bin yirmi iki yılında herkes neyi söyleyecek biliyor musunuz? Keşke ben de gümüş alsaydım diyecek. Gümüşün ilk sahibi olan kazanır. Gümüş iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında sizin bile hayal edemeyeceğiniz bir seviyede olursa ben buradayım. Bu yalancı bahar, şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Yalancı bir baharın içindeyiz. Bu fiyatlar kalıcı değil. Bugünlerde kademeli bir şekilde al ve unut. Bu yalancı bahar esintisi kalıcı değil. Savaş yoktu, operasyon vardı. Kontrollü bir şekilde devam edecek. Amaç neydi? İnsanlara enflasyonu unutturmak. İnsanlar enflasyonu unuttu mu? Evet, unuttu. İnsanlar önümüzdeki dönemde merkez bankalarının faiz artış kararlarına odaklanacak. Merkez bankaları hep bir ağızdan geçici enflasyon söylemini yine başlatacaklar.
Enflasyonun olduğu her yerde altın ve gümüş kraldır. Altın aldın aldın. Almadın bekledin, geçmiş olsun kardeşim.